Geldik en kolay katalog serisine, Komatsu modeline arkadaşlar. Ya Komatsu benim en sevdiğim makinelerden birisidir. Yani ufak olarak mesela PC850, her modelden var ama mesela 850'den baz alalım. Ekranımız bir kod vermiş olsun. Ne kodu verdi mesela? Herhangi bir kod. Ne vermiş olabilir? CA diyelim. Motor bölümünden olsun istiyorsanız. CA 272 diyelim. Var mı? Var. Mesela şöyle bir şey geldi karşımıza. Taradığımızda hemen yukarıya zaten PDF'den taramaya verdiğimizde direkt bize kaç tane kod, kaç tane şeyi varsa veriyor. İlerliyoruz. 3 numara, 4 numara ve 5 numara geldiğinde bize direkt şemayı veriyor arkadaşlar. Ya Komatsu'yu ben bu şekilde çok seviyorum. Kullanımı güzel, açılımı güzel. Yani her kod için ayrı bir parantez, yani ayrı bir sayfa açmış. Önce açıklamasını yapıyor gördüğünüz gibi yukarıda. Sonra hemen alt tarafa doğru şeyini veriyor. Size şemasını veriyor. Nereden nereye gideceğinizi. Mesela bu ne vermiş? PCV yani pompaların üzeri, yani motorun üzerindeki mazot besleme pompasının bobinlerinden bir tanesi açık devre olarak vermiş. Yani open error görmüyor. Nedir? İşte fuel supply pump PV1. Şimdi biz mesela bilmiyoruz. Nedir bu PV1 dediğimizde hemen Komatsu grubunun en altına indiğimizde en altta size makinenin genel şemasını verir. Yani ney nerede diye. Mesela motoru bulduk. Geldik motora. Tarıyoruz. PV1 nerede? Ha, PV1 bak burada. Gördüğünüz gibi. Yani öndeki 1 numaralı PCV1 gördüğünüz gibi soket. Bu sokette ya oynama vardır ya kaçırma vardır ya da tesisatta bir şey vardır. Hani kabloda zaten anlatımı kolay. Eğer ki baktığınız bobinler falan sağlam. Ne yapıyorsunuz? Hemen geri geliyorsunuz bir ileri. Burada adam ne demiş? İki tane artı ve eksi beslemeleri geliyor. Soketten sonra nereye gidiyor bu arkadaşlar iki tane kablomuz? Direkt engine control, yani motor beynine. Motor beyninde de pin uçlarını zaten size direkt vermiş. 4 numara ve 5 numara. 4 numara 5 numaradan sinyal geliyorsa gerisinin önemi yoktur zaten. Kablo attığımızda bir sıkıntı vardır. Araya kablo çekebiliriz, soket yapabiliriz veya orijinal tesisatı tamir edebiliriz. O bize kalmış bir şey. Katalog Komatsu'nun arkadaşlar tanıtımımız böyle.